Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar hazırlıklarımı paylaşacağım. Öncelikle tatlımı yapmakla başlıyorum. 1 litre sütü ocakta ısıtacağım. İçine şeker katıyorum bir bardak kadar. Aslında soğuk baklavaya dönüştürmeye çalıştım. Eğer içine gül suyu koymazsanız tam soğuk baklava olacaktır. Bir de güllaç yaparken en önemli nokta böyle gördüğünüz gibi parlak tarafının üst yüzeye gelmesi. Böyle olunca daha hızlı kabarıyor ve daha güzel oluyor. Lezzeti falan da daha iyi oluyor. Şimdi güllaç yapraklarımı ıslatıyorum. Süt ile hazırladım. Süt, 1 litre süt, bir bardak şeker, 200 gramlık bardak ölçümle şeker koydum. Kaynattım. Yani tam kaynatmıyorsun aslında, ılıtıyorsun. Ilık bir şekilde üstüne. Çünkü çok sıcak olursa süt güllacımızı biraz daha böyle yumuşak ve kabarmayacaktır. Hamur gibi olacaktır. Bunu önlemek için sütümüz ılık olması gerekiyor. Çok ısıtırsanız biraz soğumasını beklemelisiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu benim için çok değerli. Ben burada birazcık bastırıyorum ama aslında bastırmadan yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Küçük paketteki güllaçlar biraz daha az geldi gibime geldi. O yüzden daha büyük bir güllaç yaprağı seçerseniz sizin için iyi olacaktır. Ben hazır küçük paketlerdeki bize yeterli olacaktır diye düşündüm. Yeterli de oldu ama biraz ince oldu. Güllacımız hazır gördüğünüz gibi. Üstünü streç filmle kaplayıp buzdolabında bir gece bekletirseniz daha güzel bir sonuç alırsınız.
Evet, bir gece bekledi güllacım. Sonra içine 1 yemek kaşığı süt tozu, 1 yemek kaşığı kakao koyup karıştırdım. Ve üzerine küçük bir süzgeç yardımıyla eleyeceğim. Öncesinde eğer hemen güllacı yaptıktan sonra kakao dökerseniz kakaoyu sütle beraber çekeceği için üstünde hem fazla kalmayacaktır kakao. Bu yüzden de bir gece beklettikten sonra servise yakın zamanda üstüne kakao dökerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ben de öyle yaptım. Asla ziyan etmiyoruz hiçbir şeyi. Şimdi burada atom yapımına geçeceğim. Atom dediğimiz aslında bir süzme yoğurtla hazırladığımız bir tür meze. Ben az kişi olduğumuz için 3 dal acı biber marketlerde kolaylıkla bulunabiliyor, aktarlarda da. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum. Önce yıkayıp biraz bir 5 dakika kadar sıcak suda bekletirseniz biraz daha yumuşak olacak ve daha rahat doğranacaktır. Çekirdeklerini de ben ayıklıyorum. Ayıklamayan da var. Ama burada çok dikkat etmeniz lazım. Bu biberler çok acı olduğu için elinizde acı bulaşacak ve yüzünüze gözünüze sürerseniz siz de benim gibi yanarsınız. Buna da dikkat edin. Yoğurtla birleşeceği için çok fazla acı olmayacaktır diye tahmin ediyorum tabii ama yerken biraz dikkatli olunmalı. En azından biberleri daha az seçmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok acı bu biberler.
Evet, burada da sosunu yapmaya başlıyorum. Birazcık tavada zeytinyağını kızdıracağım. Üzerine birazcık toz tatlı biber koyuyorum. Zaten biberimiz acı olduğu için lütfen toz koymaya, toz ve acı biber, tatlı biber olmasına dikkat edin. Üstüne de hemen doğradığım biberleri ilave ediyorum. Şöyle bir tur hafif ısındıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Biraz sosunun bol olmasını istemiştim ama biraz az geldi. Sonradan çok az bir şey de sıvı yağ ilave ettim. Bunlar iyice, biberlerin birazcık kızarması gerekiyor. Evet, biberlerim kızardı. Üzerine birazcık tereyağı ekledim. Tereyağı eriyene kadar birazcık daha karıştırıyorum. Evet, biraz sıvı yağ ilave ettim. Dediğim gibi birazcık az geldiğini gördüm sosunun. Şimdi yoğurdunu hazırlamaya geçiyorum. Ben 3 diş sarımsak rendeledim. Rendem de kırıldığı için birazcık zorlandım. Aslında çok basit bir meze ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Birazcık tuz ilavesi yapıyorum. Bir kaşık kadar normal yoğurt ekleyeceğim. Çünkü süzme yoğurtla çok katı oluyor. Bir kaşık normal yoğurt, 3 kaşık kadar da süzme yoğurt ilave edeceğim. Biz 7 kişiydik. 7'mize de yetti. Evet, iyice karıştırıyoruz. Sarımsağın, tuzun ve yoğurtların birbirine iyice karıştığından emin olmamız gerekiyor.
Evet, şimdi tabaklamaya geçebiliriz. Yoğurdu şöyle son kez bir kere daha karıştırdıktan sonra tabağa alıyorum. Şöyle üstünü de güzelce düzeltiyorum. Üzerine de hazırlamış olduğumuz biberli sosu döküyoruz. Şimdi köftemizin yapımına geçeceğiz. Bir adet orta boy soğan, 3 ya da 4 diş sarımsak. Bunları önce iyice bir robottan geçiriyorum. Bu arada bu robotu yeni aldım. Gerçekten çok hızlı, çok güçlü ve gerçekten çok iyi karıştırma, doğrama sağlıyor. Birazcık içinde kalan soğanları düzeltiyorum. Üsttekileri alta, alttakileri üste gelecek şekilde ince doğranması gerekiyor. Benim vaktimin olmadığı için ben soğanları sıkmadım. Soğan suyunu da zaten köfteye katıyorum tekrar. Daha yumuşak bir köfte olması için. O yüzden vaktim olmadığı için bu detayla uğraşamadım. Tekrar soğanları alt üst çevirdikten sonra tekrar robottan geçiriyorum. Üstüne köfte kıymasını koyuyorum. Sadece kıyma arkadaşlar. Burada birazcık zorlanıyorum. Kıymayı yoğurunca da çok güzel oluyor ama böyle yapınca daha bir kıvamlı oluyor. Daha yumuşak kıvamda geliyor köfteler.
Kapağa yapışan soğanları da içine alıyorum. Üzerine baharatlarımı ilave ediyorum. Birazcık tuz. Ben yemeklerimde genelde kaya tuzunu tercih ediyorum. Tuzdan sonra birazcık bir çay kaşığı kadar, bütün ölçülerim çay kaşığıdır. Pul biber, toz biber de koyabilirsiniz. Birazcık pul biber, birazcık kimyon, birazcık karabiber, birazcık da 7 türlü. Malatya'da çok meşhurdur bu 7 türlü baharatımız. Bu arada depremde zarar gören, hayatını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Benim ailem de Malatya'daydı. Çok şükür can kaybımız yok. Annemler de geldi. Zaten akşama yemeğe, iftara annemler davetli. Evet, rondodan geçirdik. Köftemizi bir kaba alıp biraz daha yoğuracağız. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Çok biraz ele yapışıyor. Aslında elinizi bu aşamada ya şekil verirken elinizi ıslatıp şekil verirseniz sizin için daha kolay olacaktır. Hem elinize yapışmayacaktır hem de daha rahat şekil vereceksiniz. Evet, ben klasik köfte şekli vermeye başladım. Onu bir yere dizeceğim. Cam kesme tahtam var. Onun üzerine diziyorum. Tezgahla aynı renk olduğu için çok belli olmuyor. Yarım kilo kıyma kullanmıştım ben burada. 7 kişiye de rahat yetti. Zaten patatesleri de birazdan göreceksiniz. Patates de ekleyeceğim. Bunu tepsiye bir patates, bir köfte, bir patates, bir köfte şeklinde dizeceğim. Üzerine de tekrar salçalı bir sos hazırlayacağım. Ben patateslerin üstüne birazcık salça, baharat, tuz, yağ koyuyorum. Sonra bir de üstüne aynı sostan yapıp döküyorum. Benim baharatlarım zaten klasik. 7 türlü karabiber, pul biber, birazcık kekik, tuz. Bunları köfte harcına da katıyorum. Patatesi de öyle karıştırıyorum.
Burada da eşim geldi. Elinle yoğursaydın keşke diyor. Ama bence böyle daha güzel oluyor köfteler. Ben birazcık köfteleri iri yaptığım için, yani size de öyle tavsiye ederim eğer patates kullanacaksınız. Benim patateslerim birazcık iri boy olduğu için köfteleri de iri tuttum ki aynı sürede pişsinler. Şimdi patateslerimi de sosluyorum. Böyle yuvarlak yuvarlak kestim patateslerimi. Üzerine birazcık tuz ilavesi yapıyorum. Yine baharatlar, karabiber, 7 türlü, toz biber, kekik, birazcık da isot ve zeytinyağı koyup iyice bunları harmanlıyorum. Bu aşamada üzerine birazcık yine salça koyuyorum. İyice harmanlıyorum. Şimdi köfte ve patatesleri birleştirip tepsiye dizeceğim. Yaklaşık 4 adet orta boy, pardon iri boy patates kullandım bu tarif için. Evet, iyice patateslerimi baharatlar, salçayla, yağla karışmasını sağladım. Şimdi bir köfte, bir patates şeklinde böyle gördüğünüz gibi diziyorum.
Fırında yaklaşık 1 saatte pişiyor. 200 derece fırında 1 saatte pişirdim. Tabii sizin fırınınızın ayarları çok önemli. Herkes kendi fırınını biliyordur. Önceden ısıtıyorum fırını bir 10 dakika kadar. 200 derecede. Biraz patateslerim fazla geldi ama sorun yok. Ben patates daha çok seviyorum köftesini yemektense. Patatesleri de böyle yine sıra sıra diziyorum. Çok güzel pişiyor fırında. Hiç endişeniz olmasın. Evet, üstüne tekrar o patatesleri karıştırdığım kabın içine tekrar birazcık baharat, salça ekleyip biraz da su ilave edip patates ve köftelerin üstüne gezdiriyorum. Evet, şimdi fırına gitmeye hazır. Son kez üstüne çok az bir şey zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi pilav yapmaya geçiyorum. Önce 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, çok az bir şey de sıvı yağ ekledim. Pirincimi suda 15 dakika ıslattım. Basmati pirinç kullandım ben. Basmati pirinçte biraz daha böyle hem suyu biraz fazla koymak gerekiyor hem de yağı. Ben yaklaşık 3 su bardağı pirinç kullandım. Evet, üzerine de 3 su bardağı su ekledim.
Suyu ekledikten sonra üzerine birazcık şöyle bir 3 çay kaşığı kadar tuz, biraz da kaya tuzu ekledim. Kaynamaya başlayınca altını kısıp kapağını kapatıyorum. Ben pilavı bu şekilde hazırlıyorum. Tane tane yapışmayan bir pilav oluyor. Ben tabak görüntülerini çekemedim arkadaşlar iftar vakti olduğu için. Ama tabağa birazcık pirinç pilavı, birazcık da köfte patatesten ekledim. Ortaya meze olarak da atom yapmıştım. Evet, şimdi masamızı hazırlamaya geçiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Burada da iftariyeliklerimi hazırlıyorum. Birazcık kuru kayısı, hurma ve incir koyacağım. Bunları da ortaya iftariyelik olarak ekliyorum.